Salih amca, gel hadi seni atla arabaya. Bir evin o şey merkezinden bir başlayalım.
Geleyim ben de.
Böyle.
Evde.
Aşağıda mı? Aşağıda sanırım.
Aşağıda.
Tamam. Hadi Süleyman. Bu e, şeyin kullandığı güzergah burası var mı?
Tabii tabii var bak. Ben gideyim şimdi. Sen de gel abi bize.
Bekleyin böyle bir.
yetmiş yedi uzun boylu.
Heh.
Bir yetmiş.
Bir yetmiş.
Oldu mu? Siz şey yapmayın, gelme gelme dostum. Biz bu hattan gidelim. Siz mümkün mertebe de o taraftan böyle. Bak birleşiyor.
O zaman biz buradan devam ediyoruz.
Da?
O taşların üstünden geçiyor işte.
Bayağı çizme deyip geliyor.
Ha, veya çizmeyle bak aynı sen ben böyle geçtim. O da
Şu aşağıya gelsene şuraya. He?
Az önce çıktım oradan.
Mı?
Evet evet.
Yok yok, sağlıklı olarak çıktı adam ya.
Gelmez de gene soralım biz.
Uzaktan ettiysem gene gözlerim görüyor benim. Gözler.
Selamlaştınız mı?
Gözlerim.
Merhabalaştınız mı?
Efendim?
Merhabalaştınız mı?
Ya uzak geçtik. Birbirimize uzak geçtik. Aşağı yukarı hemen beş yüz metre falan vardı aramızda.
He, tamam dayıcım.
Evet.
Ee, sen onun gördüğün kişinin Salih amca olduğuna eminsin değil mi?
Ya benim komşum.
Her güne diyorlar. Her güne Küçük küçük daha küçük.
Köpek büyük mü yoksa?
Burada var mı abla o? Var mı o köpek var mı?
Akşamdan ak- akşamdan
He he onun
Köye mi?
e, yenge akşamdan işte şu iş yarım kaldı.
İşte orman yolunda.
Yarın da buraya giderim.
Yok yok hiç öyle bir şey demedi.
Şu demedi mi?
Fındıkçı bitirdim dedi.
He.
Artık dedi fındık çalları var dedi. Onlara giderim dedi.
Çalıları temiz
He he çalları
Budamak için yani.
buda, budamak için anladım.
budamaya. He öyle dedi. Öyle aldı gitti.
Ama hiç budamamış, hiç budamamış. Yani çalılar budanmamış.
Budamamış diyorlar.
Baktık baktık ya kaç kere baktık.
Öyle diyorlar. Köyün hiç budamamış diyorlar.
Hayır, hayır. Hiç oralara gidilmemiş e, Zülfiye abla.
Allah Allah. Niye yana gitti bu ya?
Demek ki o zaman çıkmış o şey. Yani.
O çalılar onlar değil mi?
Kaç saattir? Saat on birden beriymiş işte. Annem dedi on birde çıktı gitti dedi. O saatten bu saate yok yani.
E, nereye gitti?
E, Fındıklığa git, yani gitmiştir. Büyük her gün gittiği yer orası. Fındıklık. Başka bir yere gitmez. Rahatsızlığı da yok. Yani gözünden bir rahatsızlığı var ama o da yani damlasını işisini şey yaptıktan sonra iyi yani. Bir sorunu yok.
Geçmişte böyle bir şey yaşadınız mı?
Yok hayır. İlk defa başımıza geliyor böyle bir şey. En son kim görmüş? En son şurada bir komşumuz var. O görmüş. E, daha yukarı çıkıyor demiş. E, gittiler baktılar. Her tarafı aradılar.
on bir, on bir buçuk, on iki arası öğle saati he.
Öğlen. En son sen gördün.
En son ben gördüm.
Köylün değil mi? Akraban değil.
Elinde balta, yılgın süpürge bağlıyor adam yılgından. Bu dedim yılgına çıkıyor.
Bahçesine gidiyor.
Tahminim üzere yıl, yılgın ağacı, yılgın ağacından süpürge bağlıyor.
Anladım.
Balta var elinde, her yerden süpürge bağlamaya gidiyor. Adam kesecek, bağlayacak. E, birbirimize konuş, konuş, konuşacak garanti olur. Konuş, konuşmadık. E, o orada ben e, açık aramız açık tabii.
Ne kadar vardı aranızda?
Ya işte şu sete aşağı in. Ben bunu bir işte iniyorum buraya, oradan aşağı çıktı gitti adam.
on beş yirmi metre veya
Onun da telefonu yok, bende de telefon yok. Evet, biz, bizde telefon yok. Okuma yazma sorun yok. Ben beşe kadar okudum.
İlaçlar tedirgin mi oldu?
Bu da alalım.
Korbu mu?
Biraz biraz hadi hadi arkadaşlar hadi.
Şarjlı şeyimiz burada değil mi?